Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı beğenip abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Buradan iletişim halinde olabiliriz. Uzun zamandır video çekmiyordum. Bunun da sebebi başımıza bir talihsiz define olayının gelmesiydi. İşte bu olaydan sonra biraz daha araştırma yapma düşüncesi bende ortaya çıktı. Çünkü her şeyi buldum diyorsun, bütün araştırmacıları bağlıyorsun, herkesi biliyorsun. Ancak bir şey eksik kalıyor. O eksik tarafta inançla ilgili bir eksiklik var. Biz definecilerde var bu durum. Kazdığımız alanlarda. Dedektörü ötüyor. Tam buldum diyorsun. Boş. Diğer tarafta ötmeye başlıyor. Sürekli yer değiştiriyor. Ben bunu cinlere bağlıyorum. Eğer inanmıyorsanız zaten bu videoyu hiç izlemeyin. Hiç de takip etmeyin. Cinler define ile uğraşanlara definenin yerini bulmalarına yardımcı oluyorlar. Bunun aksine cinlerle insanların yanlış iletişime girmesi sonucunda da cinler definenin yerini değiştiriyor. Defineyi arayanlara zorluk çıkarıyorlar. Bu yüzden definenin yerini bulmak isteyenler doğru bir şekilde cinlerle iletişim halinde olmaları lazım. Diğer videomda tılsımlı büyüden, tılsımlı define nasıl bulunur bundan bahsettim. İzlemeyenler onu da izleyebilirler. Cinlerin insanlara büyük zararlar verebileceğinden dolayı cinlerden uzak durmak gerekiyor. Özellikle cinler insanların ruhlarına, bedenlerine girerek onlara büyük zararlar veriyorlar. Bunun sonucunda da cinin etkisi altında olanların akıl ve beden sağlıkları tamamen bozulmuş oluyor. Peki cinlerden uzak durmak için özellikle define alanında Nas suresi, Felak suresi, Ayetel Kürsü, Müminin suresi önemli. Bu sureleri her gün okuyacağız. Peki cinler define için bekçilik yapıyorlar mı? Tabii ki de saklıyorlar. <clears throat> Bunların başında duruyorlar. İnsanlar gibi onların da zenginlikleri buna dayanıyor. Çünkü oradan aldıkları enerjilerle besleniyorlar. Daha hızlı hareket edebiliyorlar. Bu sebeple de definenin yeri sürekli değişiyor arkadaşlar. Mesele şu. Definede cüce cin olayı var, vakası var. Belki yaşamışsınızdır. Eski zamanlarda definelerin başında bekçilik yapan kısa boylu cinler olarak adlandırılıyor bunlar.
Bu cinler çok fazla paraya ve mala düşkün. Bunun için insan kılığına girerek definenin olduğu yerlerde geziyorlar genelde. Sürekli muhabbet, sohbet diyorsun ki lan bu dağ başında bu adamın ne işi var? Gidiyorsun konuşuyorsun, adam seni sürekli korkutacak şeylerden bahsediyor. Yanındaki arkadaşların kaçmak istiyor, öbürleri kaçmak istiyor. Seni oradan uzaklaştırmaya çalışıyorlar. Bu cüce cin. Hani bunun için sağlam bir insanla çalışmak lazım. Bu işi bilen bir insanla çalışmak lazım. Çünkü musallat oldukları takdirde bir daha gitme olasılıkları yok bunların arkadaşlar. Definenin etrafında bulunan hayvanların ruhlarına da giriyor, bedenlerine giriyor. Bölgede yer alan herkesi uzaklaştırıyor. Özellikle dikkat edin, kurbağa kılığına giriyorlar cüce cinler. Aynı zamanda definenin olduğu bölgede bekçilik yapıyorlar, değerli eşyaları koruyorlar. Cinlerle iletişime geçildiği zaman definenin yerini öğrenmek de mümkün. Aslında mesele bu. Sağlam dediğim insanın düzgün bir iletişim kurulabilirse onlar senin altında çalışabilirler. Hatta onlara buldurabilirsin, bu kazıyı onlara bile yaptırabilirsin. Bu da mümkün. Özellikle bunlarla düzenli bir ilişki kurulması lazım. Bu şekilde gömülü alan kolay bir şekilde bulunabiliyor. Özellikle definenin olduğu yerde birçok kötü cinler insanların bu defineden yararlanmalarını engellemek için onları korkutuyorlar, bölgeden uzaklaştırıyorlar. Bunun sonucunda da cinler bu insanlara her seferinde musallat olarak defineden faydalanmamalarını sağlıyorlar. Gitmişsinizdir kazı alanlarına, o oyuktan çıkanların hepsi içeride bir şey, yılan gördüm, akrep gördüm, işte ne bileyim köpek gördüm, bana saldırdı, ben bir daha buraya gelmem. Bu tarz şeylerle kaçıyorlar. Sebebi bu. Cinler korkutuyor, eğleniyorlar insanlarla. Aslında bizim beynimizin yani yüzde onu bile yok, onu bile kullanamıyorlar yani yok. Biz onlardan çok daha üstünüz. Özellikle gittiğiniz alanlarda Cin suresini okumayı kesinlikle ihmal etmeyin arkadaşlar. Bu sureyi okuyun ve kaliteli insanlarla çalışmaya özen gösterin. Tılsımlı büyü videomda hangi duaların okunması gerektiğinden, nasıl çözüleceğinden bahsettim. O videoyu da izlerseniz bundan faydalanabilirsiniz. Bu cüce cinlere çok dikkat edin arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ara, arayacağım. Bundan sonra aradığım yerlerde de videolar çekeceğim. Sizlere göstereceğim. O kağıt parçalarının ne işe yaradığını, hangi işaretlerin ne manaya geldiğini, hangi kayalarda, hangi mağaraların girişlerinde olduğunu bunları göstermeye çalışacağım. Ancak dediğim gibi biz olayın inanç tarafına atlıyoruz. Biraz daha inançlı olursak bu işi hallederiz. Allah'a emanet olun.